bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Türkiye'ye iftiralar atarak Japonya'ya giden P K K sempatizanları şimdilerde Japonya'yı da karıştırdı. Yerleştikleri bölgelerde Japonları huzursuz eden, hastanelerde kavga ederek acil servisleri servis veremez hale getiren, bir Kasım iki bin on beş seçimlerinde büyükelçilikte oy kullanan Türk vatandaşlarına P K K paçavralarıyla saldıran terör destekçileri Japon yönetimini de kara kara düşündürür hale geldi. Taşkınlıkların en önemli nedenlerinden biri iki bin yirmi üç yılında Japon İç İstihbarat Servisi P S I A'nın P K K'yı terör örgütleri listesinden çıkarması oldu. Bu karardan yüz bulan terör sempatizanları son olarak "Japonlar ölmeli" diye bağırdıkları eylemleriyle gündeme geldi. SuperHaber, Japonya'yı karıştıran P K K'lıların dosyasının kapağını aralıyor. Her gittikleri ülkede aynı yalanı tekrarladılar. Türkiye'de baskı ve zulüm altında olduklarını ileri sürdüler. Japonya'ya gittiklerinde de aynı şeyi yaptılar. Türkiye'de baskı altında oldukları yalanıyla sığınma talebinde bulundular. Uzak Doğu'nun en ucundaki Japonya'nın P K K sempatizanlarıyla tanışması bin dokuz yüz doksanların başında oldu. Sayıları net bir şekilde bilinmiyor. Son dönemlerde Japon gazetecilerin de sosyal medyada dile getirdiği sorun giderek büyüyor. Önce sorunun başlangıç noktasına inelim. Harici sitesinden Mehmet Emre Öztürk'ün aktardığı bilgilere göre bin dokuz yüz doksanların başında Japonya'ya giden P K K terör örgütü sempatizanı bir dizi sözde mülteci sığınma talebinde bulundu. Bu talep yıllarca sümen altı edildi. iki bin dört yılında Japonya Adalet Bakanlığı Göç Bürosu yetkililerinden bir soruşturma ekibi Türkiye'yi ziyaret ederek konuyu araştırdı. Yapılan incelemeler ve soruşturmalar neticesinde ekibin hazırladığı rapor Tokyo Bölge Mahkemesi'nce kabul edildi ve sığınma talepleri reddedildi. Ancak kendisini liberal, insan hakları aktivisti ve benzeri sıfatlarla tanımlayan bazı kesimlerin desteğiyle P K K sempatizanları durmadı. Japonya'ya gittiklerinden itibaren oturdukları mahalleleri Japonlar için adeta cehenneme çevirdiler. Göçün en yoğunlaştığı iki yer Kawaguchi ve Warabi. Hatta Warabi, Orta Doğu'dan gelen başka göçler nedeniyle Varabistan olarak anılmaya başlanmış. Yarının Kültürü internet sitesinden Mehmet Gönültaş'ın yazdığına göre Japonya homojen olmasıyla ünlü bir ülke ve söz konusu göçmenler olduğunda Avrupa'ya kıyasla daha savunmacı ve muhafazakar. Ülkede sokak kavgaları, kuralların çiğnenmesi, topluma rahatsızlık veren gruplar neredeyse hiç yok. Kendi tecrübelerini de aktaran Gönültaş, Japonya'da geçirdiği süre boyunca birbiriyle tartışan iki insan dahi görmediğini aktarıyor. Japonlar herhangi bir sorunu karşılıklı özür dileyerek tartışmadan çözen bir toplum. Bu bilgiler çerçevesinde şu yorumu yapmak mümkün. P K K sempatizanlarının yaşadıkları bölgelerde yaptıkları Japonların sabır sınırını zorlamaya başladı. P K K sempatizanlarının topluma rahatsızlık veren eylemlerini şöyle sıralamak mümkün. Son yıllarda artan taciz ve tecavüz vakaları, gruplaşmalar ve bu gruplar arasında çıkan kavgalar, reşit olmadan araç kullanmak ve bunu sosyal medyada paylaşmak, çöpleri gelişigüzel bir şekilde atarak çevreyi ciddi şekilde kirletmek, belediyeden izin almadan elektrik altyapısında değişiklik yapmak ki bu durum kaçak elektrik kullanmak anlamına geliyor. Legal sınırın üzerinde yük taşıyarak trafikte tehlike yaratmak, aşırı hız yapmak ve bunu sosyal medya platformlarında paylaşmak. Bazı somut olaylar P K K'lı terör sempatizanlarının her toplum için ne kadar tehlikeli olduğunu gösterir nitelikte. Japonları görmedikleri bir sahneyle baş başa bırakan ilk olay bir Kasım iki bin on beş tarihinde yapılan genel seçimler öncesinde yaşandı. Tokyo Büyükelçiliği'nde oy kullanan Türk vatandaşlarına saldıran bir grup P K K sempatizanı bölgeyi savaş alanına çevirdi. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına saldıran terör sempatizanları saldırı sırasında terör örgütü lehine sloganlar attı. Japonlar asıl dehşeti ise geçen yılın dört Temmuz'unda yaşadılar. Japon gazeteci Ishii Takaichi'nin Japon kamuoyunun duymasında etkili olduğu haberine göre P K K sempatizanları arasında kadın meselesi yüzünden çıkan kavgada bir kişi bıçaklandı. Bıçaklanan şahısla saldırgan hastaneye kaldırıldı. Bunun üzerine iki tarafın yakınları hastanede toplanarak çatışmaya başladı. Olayların çıktığı bölgede trafik iki saat, hastanede de acil servis hizmeti yaklaşık beş saat durdu. Ayrıca kadınlara ve yaşı küçük kızlara taciz vakaları, çöplerin gelişigüzel atılması ve daha birçok sorundan dolayı Japonlar bu terör sempatizanlarına karşı patlama noktasına gelmiş durumda. Ancak Japon yönetimi tedbir almak için pasif davranmakla suçlanıyor. Japon yönetimini eleştirenler arasında terör sempatizanlarına güzellemeler yapanlar da var. Mikser özelliğiyle bilinen The Economist yirmi altı Ekim iki bin yirmi üç tarihinde yayımladığı yazıda bu kişilere göçmenlik vermediği için Japon yönetimini eleştirdi. Özetle P K K sempatizanları Avrupa'dan sonra Japonya'da da terör estiriyor ve Türkiye düşmanlığını gösteriyor. Ama Avrupa devletleri gibi Japon yönetimi de gereğini yapmamak için ısrar ediyor. Japon gazeteciler ve kamuoyuysa tam tersini düşünüyor.